Elbette elektrikli bir ürün olmasından dolayı öncelikle güvenli olmasına dikkat edilmeli. Ürünün ısıtma gücüne ve kullanıcısına sağlayacağı konfora da dikkat edilmeli. Kumandalı olup olmaması, sahip olduğu tasarım, malzeme kalitesi ve kullanım kolaylıkları konfor sağlar. Üst yüzeyinin kaymamasına ve kolay temizlenebilir olmasına dikkat edilmelidir. Kullanım şekline göre ayakların duruşuna uygun bir tasarıma sahip olması rahat bir kullanım sağlar. Akıllı bir ısıtıcı olması kullanımda daha fazla konfor ve güvenlik sağlayacaktır. Farklı güç kademelerine sahip olması yine hem verimli bir ısınma sağlar hem de gereksiz enerji sarfiyatını engeller. Ayak ısıtıcı alırken ürün kalitesi öncelikle dikkate alınmalıdır. Ürünün kullanımını basit ve anlaşılır olması önemlidir. Ürünlerde fişli kablonun ürüne bağlandığı noktanın sabit olmaması da önemlidir. Böylece ileri geri hareket ettirme durumlarında kablo zarar görmeyecektir. Herhangi bir sorun durumunda ulaşabileceğiniz bir servis veya müşteri hizmetleri imkanının olması avantaj sağlar. Yerli üretim olması, kolay ulaşılabilir yedek parça ve müşteri destek hizmeti bulunması önemlidir.